Tüm İslam alemi için büyük anlam ve değer taşıyan Ramazan Bayramı'nı ülkemizde de kutlamaya hazırlanıyoruz. Bayramların en güzel yanının insanların biri biriyle bütünleşmesine, aile içi ve toplumsal bağların güçlendirilmesine olanak sağlaması olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu kıymetli zamanların değerini çok iyi bilmeli, günlük hayatın koşuşturmasıyla zaman ayıramadığımız dost, akraba ve yakınlarımızla bir araya gelerek bayramın güzelliğini yaşamalıyız. Sahip olduğumuz bu manevi değerleri devam ettirmek ve bizden sonraki nesillere aktarmak en asli görevimizdir. Hükümet olarak ülkemizi halkımıza daha iyi hizmet sunmak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha refah günlere kavuşturmak için kararlılıkla çalışıyoruz. Devletimize olan inancımız sayesinde ortaya koyduğumuz hedefler hızla hayata geçecek ve ülkemize daha aydınlık yarınlara ulaştıracaktır. Ramazan Bayramı'nın sağlık, huzur ve esenlik içerisinde geçmesini diler. Tüm halkımızın, anavatan Türkiye'nin ve tüm İslam dünyasının Ramazan Bayramı'nı yürekten kutlarım.